Arkadaşlar selamlar. Bugün sizlerle birlikte hile ile kasino oynayacağım. Yani hile ile kasino dediğimiz şey bütün adamları clearlayacağız. İstediğimiz kadar vuracağız. 3x atacağız vesaire. Siz de Private server'ımıza katılmak istiyorsanız açıklama kısmında verdiğim linkten kolay bir şekilde katılabilirsiniz diyorum ve hızlısından videomuza geçiyoruz. Snow kaç TL'n var? Go 12 BGL. <laughs> Hadi hadi lan gel lan. 6 go 6 go 6 go. Öyle bir şey yok. Beyler hayırdır, ne diyorsun lan sen? Bismillah. Allah'ım bir 3x. Allah. Bir 3x gelsin hadi oğlum. <laughs> Allah'ım.
Suratını sikeyim senin.
Lan. 3x. Lan lan. Lan lan. Oğlum versene. Go. Go. Bismillah. Ya bismillah. <laughs> Allah'ım ya. Yok ay. Go dedin kanki. Maalesef. Maalesef aga, maalesef. Aga be. Maalesef. Oğlum go dedin amına. Bana ne? <laughs> Bana ne? Vereceksin mi? Çekiyorum BGL'yi. İpneden BGL'yi çekiyorum. Arkadaşlar vermeyenin alırız yani, anlatabiliyor muyum? Pat. Eyvallah yeğenim. Üzülme. Büyüyünce senin de olacak. Aslan parçası. Söyle. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Siz de videomuzu beğendiyseniz Private server'ımıza kolay bir şekilde katılabilirsiniz diyorum. Hepinizi bekliyoruz. Hoşça kalın.